Kıymetli üretici kardeşlerim, tekrar yeni bir Hasıla Yolculuk adlı videoda birlikteyiz. Ben Mithat Çetinkaya. Bugün 11 Nisan 2021. Hatırlayacağınız üzere yaklaşık bir ay öncesinden aramıza katılan genç kardeşlerimizden, stajyerlerimizden Sait Bey'in artık tezkere tabiri caizse alma zamanı geldi. Allah izin verirse yarın kendisini uğurlamak üzere sizlerle karşılıklı küçük bir sohbet etmek için bu videoyu çekmekteyiz. Sait kardeşim,
Efendim?
öncelikle izleyenlerimizin bilgisi de var. Yaklaşık bir ay evvel geldiniz buraya.
Evet, evet.
Şimdi hiç hayvancılığı bilmediğiniz halde bize başvurdunuz. Sizi kabul ettik. Umarım bu bir aylık süreç içerisinde ekip olarak ve şahsım adına Mitat Besicilik size hayvancılığın her kademesini başından sonuna kadar hızlı bir çekilen film olsa da o bağlamda mümkün mertebe bilgili olmaya, sizi donanmaya, yine sizi bu işe teşvik etmeye yönelttik. Şimdi söz sizde. Geldiniz, bir aydan beri buradasınız. Nasıl bir dünyaymış hayvancılık, yaptığımız işler, bu ekonominin allak bullak olduğu şu son dönemlerdeki hayvan bakmakla alakalı izlediğimiz yol, yaptığımız yemler, özellikle hasıl, özellikle hayvanların memnuniyeti veya memnuniyetsizlikleri varsa onları da açık açık söyle lütfen. Bu işe karar vermene en çok şahsım ve şirketim adına biz çok memnun olduk. Bir ülkenin neferi olarak inanıyorum ki bundan böyle hayvancılığa sizler gibi hiç bilgisi olmadan ama bizim de naçizane ufacık da olsa bir katkımızla bu işe yeltenmeniz, bu işe müteşebbis olmanız doğrultusunda bir işe yaramışızdır. Buyurun.
İnşallah. Öncelikle selamlarımı yolluyorum herkese. Ben buraya yaklaşık bir ay önce neredeyse hiçbir bilgiye sahip olmadan, yani hayvancılık konusunda herhangi bir donanıma sahip olmadan geldim. Siz ve ekibiniz bu süre içerisinde Gerek hayvancılık konusunda gerek de ağırlama konusunda son derece iyi davrandınız.
Olması gereken de bu zaten de.
Evet, teşekkür ediyorum bu yüzden size.
Rica ederim.
Burada gerek hasılın yapımı aşamaları, gerekse hayvanların bakımı, yemlenmesi konusunda birçok şey öğrendim.
Ne mutlu.
Ve hasılın hayvancılık sektöründe ne kadar önemli bir şey olduğunu da öğrendim.
Mutlaka.
Çünkü bir ayı aşkın süredir buradayım ve neredeyse hiç, hatta görmedim yani öyle diyeyim, neredeyse değil hiç görmedim. Mesela ayak hastalığı görmedim hayvanlarda.
Ben şahsen görmüş değilim. Eğer senin gözüne çarpmışsa söyle lütfen, çekinme.
Evet. Hayır, ben görmedim. Yani yaklaşık 300 küsür burada hayvan var.
Evet.
Ben hiçbirinde herhangi bir hastalığa denk gelmedim. Görseydim zaten size söylerdim. Artı dışkı kokuları bile neredeyse yok denecek kadar az. O bile hasılın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bunun dışında veteriner görmedim mesela, hastalık olmadığı için gelen giden bir veteriner görmedim.
Evet.
Herhangi bir ilaç verdiğinizi görmedim.
Bu arada hemen bir açıklama yapalım. Sözünüzü kesiyorum.
Evet.
Bu seni ve diğer gelecek olan stajyer kardeşlerimizle alakalı. Farkındaysan bu sözünü ettiğin 300 küsur hayvanlara seni özellikle yönlendirdim.
Evet abi.
Çünkü onların hastalığa yakalanmaları, onların yem rasyonlarından ve diğer şartlardan kaynaklanacak rahatsızlıkları en çok onlar yaşarlar. Bizim diğer anaç ve diğer kesim için besiye aldığımız diğer hayvanlarımızı zaten belli bir yapıları oluştuğundan dolayı, onların zaten rasyonlarının çok daha öncesinden başlamış olmasından dolayı onlarda zaten öyle bir sıkıntı olmayacaktır.
Evet.
Yani senin sözünü ettiğin hayvanları özellikle ben seni o 300 grubun içerisine bıraktım ki bu bir ay içerisinde net bir şekilde hayvan sağlığındaki arpa hasılının faktörünü görebilesin diye.
Evet. Evet, onu da gördük abi.
Özellikle farkındaysan geldiğin günden beri ben seni diğer kotralara sokmadım. Sadece bu 300 hayvandan seni adeta sorumlu yapmıştım.
Evet abi.
Buyur.
Evet, bir de Mithat abinin son zamanlarda doğal, tamamen doğal malzemelerden, ürünlerden oluşturduğu bir yemi var. Bunu da öğrenmiş olduk. Kendisi sağ olsun bizimle de bu bilgiyi paylaştı.
Evet.
Yani sır olarak tutmuyor. Onu da söyleyeyim yani benimle.
Asla.
Evet.
Evet.
Ve bunda herhangi bir çıkarı da yok. Yani ben bugüne kadar burada kaldığım süre içerisinde benden herhangi bir masraf yapmamı bile ne talep etti ne de buna izin verdi.
Olmaz olmaz.
Yani benim ısrarıma rağmen buna izin vermedi. Bu yüzden de kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani burada amaç...
Çünkü bizim yola çıkış amacımız, getir biraz yaklaştır bana.
Evet.
Çünkü burada bizim yola çıkış amacımız sizler gibi insanlardan bir menfaat temin etmek değil kardeşim. Allah'ıma çok şükür olsun, herkese nasip olsun, ona ihtiyacımız yok. Bizim tek ihtiyacımız sizler gibi zımba gibi genç, Taze kanları hayvancılığa çekebilmek. Çünkü bizler bir şekilde yorgunuz artık. Bir şekilde yorulduk artık. Yani yaşımızın gereği, sosyal içerikli yaşantımızın gereği, özel yaşantımızın gereği artık biz sizler gibi gençlere yol vermek üzere böyle bir yola başvurduk. Yani gelin kardeşim, hepinizi davet ediyorum. Yani fikir olması için illaki icraata geçmek zorunda değilsiniz şeklinde açtığımız bu hasıla yolculuk sloganı herkes için geçerli. Yani geçtiğimiz ay içerisinde bir yolcu daha aldık, sizi aldık mesela. Şimdi yolculuğumuza biraz mola verdik. Sizi uğurluyoruz. Yarın tekrar o vagona bir başka yolcumuz gelecek. O gidecek, tekrar birkaç başka yolcumuz gelecek.
İnşallah, inşallah.
Yani bu bu bir devir daim makinesi gibi oluşsun ki hepiniz de okumuş, eğitimini almış veya okumamış hiç önemli değil. Ama en büyük sermayeniz bu ülkenin neferi olmak ve en büyük sermayenizin ta en başında da genç olmanız geliyor. Yani sanıyorum 3-4 hayvanla başlamayı planlıyorsunuz şu anda arkadaşlarla beraber, değil mi? Diyarbakır'a gittiğiniz zaman inşallah Silvan'da herhalde.
Evet, evet abi. Silvan'da evet.
Silvan'da 3 hayvanınız yarın 5 hayvan, yarın 15 hayvan, yarın belki de 105 hayvan şeklinde katlaya katlaya gideceğini temenni ederek uğurluyoruz sizi.
İnşallah, inşallah.
Yani şu arkamızda görmüş olduğunuz nimet gerçekten bir nimet. Yani eğer bu olmamış olsaydı hani tartışılır belki ama Mitat besicilik olarak biz de belli bir kızağa çekerdik şirketimizi. Şu anki piyasanın oturmasını beklemek için belki biraz ara verebilirdik ama şu nimet bizi yolumuzdan alıkoymadığı gibi bize bir ivme de kazandırdı. Yani Diyarbakır'a gittiğin zaman kardeşim ilk işin ama ilk işin 10 metrekare bir yerde olsa sana öğrettiğimiz gibi bak bütün püf noktalarını öğrendin sen bu bir ay içerisinde.
Evet abi. Aynen öyle abi. Aynen. Sağ olun.
Yani kulağınıza eğilip konuştuk, bağırarak konuştuk, çağırarak konuştuk, gülerek konuştuk. Her türlü ortamı özellikle yaşatmaya çalıştım ben sana.
Aynen öyle. Aynen.
Yani arpanın tohumundan hayvanın işkembesine olan yolculuğunu öğrendin sen. Çok şanslısın bu konuda.
Aynen. Teşekkür ediyorum abi. Sağ olasın.
Yani
Eksik olma. Şimdi ben Mithat abi şöyle bir şey de söylemek istiyorum.
evet, buyur. Biraz daha tutarsan.
Evet, izleyicilerimize şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ben buraya gelmeden önce Çevremden hep şunu işittim. İşte ben hayvancılık yapacağım dediğimde bana dediler ki çok zor bir iş ve çok maliyetli bir iş. İşte zarar ediyorlar, işte kapatıyorlar falan filan. Ayakta durmak zor bu işte. Hatta bunu köylülerden bile duydum ve ham maddesini kendi üreten neredeyse köylülerden duydum. Buna rağmen ben burada şunu gördüm. Yani Mithat abinin bu hasılla ve kendi ürettiği o özel yemiyle, doğal kesif yemiyle aynen maliyetini neredeyse %40'lara kadar indirdiğini gördüm.
Kesif yemi.
Buna bizzat şahit oldum çünkü o yemleri biz yapıyoruz. Yani ben de bizzat içinde bulundum bunun ve hasılı da aynı şekilde. Bu nedenle o yargıyı kırdım. Yani o yargı kalmadı bende ve gittiğimde bunu herkese de anlatacağım. Birebir yapacağım için de inşallah göstereceğim. Yani bu noktada da Mithat abiye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten birçok yargıyı kırdı bende.
Biz teşekkür ederiz.
Yani buradaki hem bana söylediği bilgilerle hem de yaptıkları çalışmalarla. Bu kadar abi. Benim söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Her şey için özellikle biz sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Onca yolu kat ettin geldin ama görüyorum ki artık senin uçma zamanın geldi Sait kardeşim.
Evet abi.
Uçtuğun yerlerde de inşallah konuştuğumuz üzere iyi haberlerini alacağız.
İnşallah.
Ve bunu dilden dile, elden ele inşallah sen de bizim şu anda bir Diyarbakır bacağımız, bir kalemiz olursun. Arkadaşlar bu arada Sait Bey'in yerine Allah izin verirse yarın sabah Batman'dan bir tıp fakültesi öğrencimiz stajyer olarak gelecek. Bakın nereden nereye. Zımba gibi delikanlı tıp fakültesinde okuyor. Ama gönlü bu memleketin hayvancılığında, tarımında. Onun bir doktor adayı olması hayvancı olamayacağının anlamına gelmiyor. Bunu da inşallah bir başka videomuzda sizinle gelecek olan stajyer kardeşimi tanıştırdığımda ele alacağız. Peki Sait, ben tekrar teşekkür ederim.
Abi ben de teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İzleyicilerimize saygılar, sevgiler diyorum.
Bir mukabele.
Hakkını helal et abi şimdiden diyorum.
Rica ederim. Hakkımızın olduğunu hiç düşünmüyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bizzat ben çok memnun oldum.
Olur mu abi?
Esas sizler gibi kardeşlerimizin hakları var üzerimizde. En azından şu videoyu izleyen insanların zamanlarını bir şekilde alıyoruz.
Onlara da teşekkür ediyoruz abi.
Onlar da haklarını helal etsinler. Peki tekrar yine bir Hasıla Yolculuk adlı videomuzun sonuna geldik. Ben ve ekip arkadaşlarım adına Mitat Besicilik olarak hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.